İmre'nin Karahan'ı vurması ile yepyeni bir senaryoya şahit olabiliriz. Aralarındaki sorunları kavga ederek çözmeyi seven çiftimiz şimdi de Aysel ve İskender'in kaderini yaşıyor gibi gözüküyor. Elbette yaşanan bu süreçlerin ardından çiftin dinamikleri sağlamlaştırıldı ve artık kolay kolay yıkılmayacak bir kale gibi olacaklar. Karahan öldü mü sorusuna ise cevabım eğer Aysel ve İskender'in kaderini yaşıyorlarsa evet öldü. Fakat Devran'ın hali hazırda kurguladığı bir plan vardı ve Karahan'ın kurtulmasını sağlayıp polise verebilir. Böylelikle İmre de katil olmaktan kurtulmuş olacak. Her iki seçenekte de Karahan diziden ayrılıyor gibi gözükse de Karahan'ı izleyenler çok sevdi ve Karahan için farklı bir senaryo da yazılabilir elbette. Karahan'ın kurtulup kaçması ve ardından intikam almak için geri gelmesi gibi olaylar da yaşanabilir. Karahan'ın yokluğunda karlı çıkacak tek isim ise İskender olacak. İskender hem Gülce'yi hapse yollayarak Aysel'i kaybetmekten kurtuldu hem de Devran'ın İskender'e karşı en büyük kozu olan Aysel'in işlediği cinayeti de böyleyle örtbas etmiş oldu. Ayrıca bildiğiniz gibi hala Gülce'nin kendisini öldürmeye teşebbüs ettiği görüntülerinde İskender'de olduğunu unutmamamız gerekiyor. Böylece Devran'ı Gülce'ye ince planlar yaparak kurtaracak olsa bile İskender'in Gülce'yi tekrardan hapse göndermek için delili olacak ve önümüzdeki bölümde Devran'ı böylece köşeye sıkıştırmaya çalışacak. Öte yandan İskender Karahan'ı kurtarmaya çalıştığı sahnelerde ince bir ayrıntı bizlere verildi. İskender ne İmre ne Devran ne de Karahan'ı çok sevdiği için onu kurtarmaya çalışmadı. Hem Aysel'i kurtarmak için gereken parayı Karahan'dan tahsis etmiş oldu hem de Karahan'ın kasasının yerini öğrendi. Önümüzdeki bölümlerde Devran'ın Karahan'ı tam anlamıyla bitirdiğini öğrenecek olan İskender bu bölümde de söylediği gibi Karahan'ın servetine çökeceğini göreceğimiz sahneler olacak. Bu şekilde Devran'a ödeme yaparak oteli geri alacak gibi gözüküyor. Aynı zamanda da Gülce'yi kurtarabilmesi için ödediği o parayı da Devran'dan geri alarak Devran'ı iyice sindirmeye çalışacak ve kendisi için çalıştıracak gibi gözüküyor. Devran ise bu süreçlerde ölmekten artık vazgeçtiğini ve yaşamayı düşündüğünü geçtiğimiz bölümlerde gördük. Özellikle ailesindeki gelişmeler ve İmre ile yaşanacakların ardından Devran bu durumu tekrardan gözden geçirecektir. Özellikle İmre Devran'a hamile olduğundan bahsederse elbette Devran bu durumda ameliyat olmaktan kaçınmaz ve çocuğunun babasız büyümesine izin vermez. Elbette bu sürece etki edecek bir diğer olay ise Gülce olayı olacak. Gülce'nin hapse girdiğini öğrenecek olan Devran'ın hastalığı iyice nüksedecek ve Devran yaşanılacak diğer gelişmeler ardından ameliyat olmayı kabul edecek, bekleyip göreceğiz. Bu bölümde yaşanan en önemli olay ise Cesur'un Devran'a yardım etmesi elbette. Tabii ki Cesur bunu İmre için yapmış olsa da Cesur'un birisi için bir şey yapması görülmemiş bir olaydı ve Cesur da ilerleyen bölümlerde saf değiştirebileceğini böylelikle görmüş olduk. Özellikle İmre'nin Devran'a aşık olması ve onun çocuğun taşıması elbette Cesur için de önemli bir nokta olacak. Cesur İmre'yi kaybetmeyi göze alamayacağı için dolaylı olarak Devran'a karşı bir saldırı yapmayacaktır. Ayrıca Devran'ın tek başına ayaklanıp İmre'yi kurtarmaya gitmesinin ardından Sophie Cesur'a güzel bir cevap vermişti. Hem bizi belki seni bile korumaya çalışmış olabilir dedi ve bu durum Cesur'u derinden etkiledi. Aynı babadan olduklarından ötürü diğerleriyle de kardeş olması da Cesur'un önümüzdeki bölümlerde saf değiştirebileceğinin sinyallerini bizlere veriyor, izleyip göreceğiz.
Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.